Dostlarım ilk çevirimiz ücretsiz, sıfır elmasla basıyoruz. Evet dostlarım, bakalım ne çıkıyor derken tekrardan herkese selamlar sevgiler dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni ve enerji dolu bir videomuzla karşınızdayım dostlarım. Evet dostlarım, bugün sizlerle beraber siyah kaza almaya çalışacağız. Ondan öncesi dostlarım yükleme kısmından ağaç kakanı aldım arkadaşlar. Ağaç kakanın deseni gerçekten çok hoşuma gitti. Yani etrafı falan böyle değerli taşlarla kaplamış gibi. Neyse dostlarım, özellik olarak bir hasar ve menzil var. O da güzel. O zaman dostlarım sizlere bekletmeden bir siyah kazağımızı çıkarmaz mıyız dostlarım? O sırada dostlarım siz de aşağıdan kanalıma abone olarak ve yorumlara güzel bir söz yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Dostlarım o zaman sizlere bekletmeden hemen videomuza geçelim.
Devil in a red dress, call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. Devil in a red dress, call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call. Devil in a red dress, call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. Devil in a red dress, call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call.
Moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Didn't even get to cross.
I said I'm moving too far. Get to glance. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't. Shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Yeah, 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 shooting, shooting. Yeah, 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 shooting, shooting. Yeah, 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 shooting, shooting. Yeah, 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 shooting, shots. Shooting stars, shooting stars, shooting stars, shooting stars.
Didn't even get to cross.
Tekrardan selamlar dostlarım. Gördüğünüz gibi kaza almışız arkadaşlar. M4A1 de aldık ve maalesef kaza alırken videosu yok arkadaşlar. Maalesef. Neyse dostlarım, M4A1 Allah'tan M4A1 alırken kaydı var. Dostlarım gördüğünüz gibi aldık. Sizlerden bir hayırlı olsun alırım o zaman dostlarım. M4A1 bir yakından bakalım arkadaşlar. Bu şekildedir yani, deseni gerçekten çok yani harika yani, çok sevdim, beğendim yani. Sizlerin görüşünüzü de yorumlara yazabilirsiniz. Bende bu var arkadaşlar. Bunu kuşanabilirim. Yani birkaç gün dursun öyle. Evet dostlarım, istediğimizi elde ettiğimize göre yani siyah kaza almaya çalışıyorduk. M4A1 de aldık. Köpekçiyi de aldık bu arada dostlarım. Dostlarım bu arada 4K yani 4000 kişilik bir aile, çok az kişi kaldı. Yani 100-200 kaldı dostlarım. Çok bir şey kalmadı. Onu da olacağız arkadaşlar. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Dikkat edin kendinize. Bay bay.
Chegou a hora, solta o som.